Merhaba arkadaşlar, e, Minecraft'ın lan ilk bölümüydü değil mi? İlk bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Holidays Gamers'tan e, Çağrı var. Hoş geldin Çağrı.
Hoş bulduk arkadaşım.
<laughs>
Fark ettiysen ne kadar kibar olduğumu anlamışsın.
Neyse.
<laughs>
Ah, ah, ah. Bana da var ya, bak bir kere zombi öldürdüm. Zombiden iron düştü. Aha bak creeper düştü.
Allah Allah.
Mal creeper. Mol.
Aa git.
Mol. Öldü. Bu bölümde e,
Yok.
dur bakalım obsidiyeni satacağım. Bir tane obsidiyen ne kadar verecekler? İhale yapacağım.
Obsidian. Onu. Fark etmez ya, acayip satar ha o. Ben sana söyleyeyim. Dur seni oraya kilitleyeceğim.
Bin lira koydum. Aga bin lira koydum bir obsidiyen için. Alırlar mı lan? <laughs> Ananı.
Kimse almayacak.
Bence alırlar lan.
Var mı şunun iddiasına? Hadi gel el ele tutuşalım.
<laughs> Ana sapling düştü. Neyse at şunu.
Ee, yine düştüm, yine düştüm, lanet olsun, lanet olsun.
Galiba bunda ittirme vardı. An bildiğim kadarıyla.
Evet var.
Ana elma düştü.
Düştüm.
Yuppi. Bence de satmayacak ha. Çünkü daha şey veren yok. Bak gene sapling.
Gel, gel biri.
Bu bölümde ne yapalım?
Elma bulmuş lan. Elma, elma. Bana vereceksin onu. Bak valla.
Al.
Sıkıştım.
Al sana elma.
Al sana patates.
Aa! No!
Patates. Patates istiyor mu lan? Al patates.
Sen yarak tövbe tövbe.
Aldım. Ne diyorsun lan?
<laughs> Allah.
Hmm.
Bak.
Sen ne yapıyorsun burada?
Bak, bak şimdi.
Ağaç mı kesiyorsun? Ağaç mı kesiyorsun?
Evet ağaç kesiyorum.
Cevap ver. Tamam. O da olur.
Bak. Ellerimi dışarı aldım. Şu an seni çekiyorum. Araya böyle enerjik bir müzik girsin. Çağrı. <laughs>
Müzik arkadaşçığım.
Neyse. Neyse neyse tamam tamam. Çıkalım şimdi. Aha, sen o acıyı al ha.
Yalnız benim...
Sen o acı sömür. Tamam mı?
Tamam abi.
<laughs> Sö Ağaçları yalıyor abi.
Harcayayım değil mi lan?
Bitiriyor. Ağaç, ağaç kalmıyor.
Ağaç kalmıyorsa bir yerlere yol
Patates, patates yiyorum, patates.
patates ye. Ben vermem sana.
Bak cips yiyorum. Yedim cipsimi. Oğlum bak şu sapling bizde bir stick var lan.
Lan
Gerek yok sapling.
sen
Sen benim sticklerimi gördün mü sticklerimi bak. Benim sticklerim manyaktır ha.
oğlum bak döverim seni.
<laughs>
Hiç de olsa olur. Yalnız bu bunun aksiyonu
Oğlum ya biraz komik olsun dedik ya. Allah'ım yarabbim. Örümcek örümcek sesi varmış gibi geliyor.
berbat. Kimse gülmüyor. Duydun mu beni?
Bana gülüyorlarmış gibi geldi. Çağrı bak sana bir sürprizim var. Çok güzel bir sürpriz.
Ne?
Gel bak. Al yumurta taşaklarını yalarsın. <laughs>
Yalnız bir tane küçük bir şey var. <laughs> Oğlum bak şu an sana çok sinirlendim. Evini ateşe vereceğim ama çakmak taşım yok. Şu anda hiç civcivi mi soruyorsun?
Çakmak taşı oğlum oyunda yok çakmak taşı nedense. Ben de bilmiyorum. Olması lazımken yok.
Bak civciv.
Tavuk. Cici tavuk.
Civciv. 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 Öldürme vallahi seni. Duvara niye görüyorum lan? Çık lan oradan. Bak. Niye vuruyorsun?
<laughs>
Civcivler ne istiyorsun lan?
Ne bileyim. Aa bak. Aa burada. Öl. Yumurtasını yeriz. Neredesin lan? Ha kaçıyor o. Abi.
Ha?
<laughs>
Ne oldu? Kalırsın öyle.
Abi ya. Ya. Bak.
Kaçamıyor mu?
Bak.
Eee.
Aldıracağım bana şeyimi. <laughs> Al çıktım. Allah'ım ya.
Neyse sandığa, sandığa bırakıyorum.
Al ben de ben
Şey, burada bir, burada bir tane şey var. Bunu dikeyim mi? Meşe odunu. Ağacı.
Mişe adını. Mişe Mişe. Mişeler var.
Lan bak. Meşe odunu lan geri zekalı.
Hayır hayır biliyorum.
Anlam.
Mişe Mişe. Mişeler burada mişeler.
Şuraya ektim. Duyuyor musun?
Hadi.
Gördün mü?
Gördüm be.
Oha. Görüyor musun? Ektim bak.
<laughs>
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Salak arkana baksana.
Burayı niye açtın? Geri zekalı.
Oo oo oo. Dur dur. Çok güzel bir şeyim var. Gel buraya. Kaçma. Ah be kocam yok.
Lan geri zekalı. Niye?
Oh oh. <laughs> Çağrı.
Nereye lan?
Aga bir arkana baksana.
Lan ciddiye alsan.
<laughs> Oğlum zaten adayı yap.
Şşt, tarlanın, tarlanın kumları. Lan bak tarlanın kum, kumlarını düzelt. Lan
<laughs> Duyuyorum duyuyorum.
Duyuyor musun? Bir daha öyle bir şey yaparsan buradan çıkar giderim ha. Kendi başına oynarsın.
Tamam tamam ya. Şaka da oğlum bu.
Şunları ıslat. Lan. Kapıyı açık bırakmışım.
Bir dakika.
Özür. Yo. Lol.
Ya arkadaşım. Aba geldik. <clears throat> Lev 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 lev.
Şunları ıslat. Dikelim şu şeyleri. Duydun mu?
Ha? Aba. <clears throat> Vah.
Melih. Melih.
Ne?
Şu tarlanın kumlarını ıslat.
Bir dakika aga, videoyu durdurup geliyorum.
Duydun mu? Duydun mu?
Bir dakika, videoyu durdurup geliyorum. Geldik arkadaşlar. Ee, teknik bir aksaklık çıktı. Neyse. Teknik.
Melih.
Ne?
Sesin gelmiyor.
Yine mi?
Geliyor tamam. Şimdi geliyor. Konuş.
Oo.
Bak.
Iıı.
Şu tarlanın kumlarını ıslat, kurumuş.
Tamam, ıslat ıslat değil lan o. <laughs> Salak. Dur lan, nerede o? Heh, burada. Bana şeyi ver. Neyse, bal, bal kabağından yapar.
Neyi? Tohumu mu?
Ha.
Karpuzu mu? Bal kabağını mı?
Bal kabağını ver.
Lan?
<laughs>
Karpuzu mu? Bal kabağını mı?
Ya bal kabağı diyorum ya. B A L K A B A.
Melih.
Bal kabağı.
Sesin gelmiyor oğlum, ne yapayım? Al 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 al.
<laughs> Yeter yeter dur.
Al da götünü.
Bak skeleton canlanmış.
Lan.
Skeleton. Aa!
Gideyim bir yer iskelet var.
Vurma lan.
İskelet.
Şurada bir şey dikiyoruz.
Dur dur ben halledeceğim onu. Halledeceğim bak.
Aa. Ulan bak sana çapayla dalarım ha.
Öldüm. Şşt, şunları diktim mi? Dikmişim. Aferin sana. Ben de şunları bırakayım.
<laughs> İşte ben. Neyse.
Yalnız arkanda acayip ok var. Bunları alabiliyor muydum?
Bakayım. Alınmıyor. <laughs> Hepsi de headshot aga, şuraya bak. <laughs> Headshot.
Acayip ok saklamış.
<laughs>
Acayip ok saklamışsın.
Ok lazım bana, ok lazım. Neyse. Abi, aha. Zombi, skeleton toplanmışlar. Orada güzel bir parti veriyorlar. Ah!
<laughs> Evet diyebiliyorum.
Öldüm. Öldüm kardeş.
Öldün mü lan?
Ha, geleceğim bekle. Abi T ana menü, he tamam.
Öldü ya. Yalnız şunu öldürmenin bir yolu yok. Aha atladı aşağı.
Mal. <laughs> Geliyorum. Yetiştim. Oha.
Dur yemek yiyeyim de canım fırladı.
Zombi sesi geliyor bir yerlerden ama. Haydi bakalım.
Bence gelmiyor. Sen bence sen paranoya yaklaştın.
Bence geliyor.